Halil, nasılsın? Ne yapıyoruz bugün? Sen anlat, ben bilmiyorum. Peşimden gel dedim. Hadi girelim bakalım. Halil babanın söylediğine göre çok güzel bir oyunmuş. Kayda alıyorum değil mi? Alıyorum abi. Okey. Lan dur, tipine bakacağım. Lan bu tip ne? Ne yapıyoruz şimdi? Aç mıyız biz? Ha, açız. Oğlum aç, açım dedi karakter. Niye buzdolabını açmıyorsun? Allah Allah. Lan dur, gel ben de gel. <laughs> Şaka, şakaydı. Kü- küçücük bir şaka. Küçücük şaka. Abi. Telefona cevap veriyorum ben, bekle. Merhaba. <laughs> Aha, bilinmeyen. Yo, ben John değilim. Ben hat alttan tire bildirelim. Ne diyor? Tüm bu olaylar sonra bir şey bir şey. Oo, benim tipim böyle miymiş? Çok tipsiz oğlum, bu ne? <laughs> Senin tipin yakış. Sen yakışıklısın ya. Biraz daha yakışıklısın. Sen de kayıt alıyorsun değil mi? Benim, John ben sen benim tipim çok kötü. <laughs> He. Ha. Kıpkırmızı bir tişört giyiyorum. Böyle kürde benzeyen bir tip. Tamam, aynıymışız, tamam. Kendimizi görsek iyi olurmuş. Aldım ben. Bu ne? Yok abi. Abi niye niye ben jumpscare atmak isteyeyim ki böyle? Ya dur. Heh. Abi çekil, biniyorum. Lan ne oluyor? Uçtum. Abi gidiyoruz. Biz nereye gidiyoruz bu arada? Hikaye hiç dinlemedim. <laughs> Joe bizi niye çağırdı? Joe, John lan ne Joe? Oğlum yedik ya. Buzdolabından aldık ya. Oğlum buzdolabından buzdolabını niye açtık? Ha, para bir şeyimiz yok mu? Ha tamam tamam, bir şeyimiz yok. O yüzden biz markete gelmişiz. Tipe bak. Kürt. Lan Kürt. Oğlum hepsinin yerini gösteriyor. Biraz zorlasalarmış. Abi eğilme falan. Ulan altıma. <laughs> Senin de mi karşına aynı şekilde geldi? Aynı şekilde mi geldi senin karşına? Old man.
Kim öldü la? Dayı, dayı garip garip konuşma. Ellere bak. <laughs> Ellere bak, çarpılmış gibi. Abi. Yaşlı amca kafaya vururum sana, şöyle görürsün ama. Böyle vururum. <laughs> Üstüne çık. Aa, tırmanamıyorum. Hadi bir tane kaldı, alıyorum. Dur lan, tavuk al. Alamadım. İki tane almak gerekiyor. Bu tip ne? <laughs> Bu ne lan? Kan konuşayım mı bununla? Konuştun mu sen? Sen konuşsana, ben ödeme yapayım. <laughs> Hayır hayır. Aa, aa. Bilgisayardaki yer bitti. Bu çarpık adamla Halil'i baş başa bıraktım ama Halil hayatta kalmayı başardı. <laughs> Abi paramız yokmuş. Cüz, araba, cüzdan arabada kalmış. Halil şu arabayla bence görmeden gidelim biz. Gidebiliyoruz bakalım. Bir şey, bir şey olacak kesin çünkü. Koşma da yok. Ya da sen git al ya. Abi parayı ödemeden kaçaydık. Eve niye dönüyorsun kanka? Kanka kaçalım gel. <laughs> Ben mi ödeyeyim? Sen ödetmiyor musun? Ben, ben mi ödemek zorundayım? Sen öde köle. <laughs> Oğlum bu adam niye bu kadar kısa baksana. Çocuk bu çırak mı? Oy. Aa, <laughs> aynısı. <laughs> Şu daha yakışıklı ama dur. Nasılsın kanka? Dur şunun tepesine çıkabiliyoruz. Arabaya geri dön diyor. Oo. Hadi biraz yavaş dur git la. İlk ben ben gideyim. Videoyu ben alıyorum. <laughs> Gel şimdi adam ol böyle. Bak o kadar korktum ki abi. Al, altımı bıraktım kesinlikle.
Başlat.
Abi bilgisayardaki yer... Allah Allah. Tamam geldim. Kayda alıyordur umarım. John benim dibime girmiş. Hayırdır la? Hayırdır.
Hadi arabaya gidiyoruz. Dur binanın ofisine gidiyor.
<laughs> Kayıt tekrar dur da adamlar bir şey yapmadı ki. Dur arabaya bi- binmeme izin verirse oyun. Sağ. Abi arabaya soldan mı indir sağdan mı indiriyor ya? Abi tamam bekle.
Lan. Gidemiyor.
Heh tamam. Umarım kayıt alır ya. Durduk yere durdursa falan hiç hoş olmaz.
Bir saat oldu.
Bir saat oldu. Hareket edebiliyor musun sen?
Ben niye geriden başladım?
Edemiyorsun. Heh tamam. Oo Kürt nasılsın?
<laughs>
<laughs> <laughs> Kürdistan'a gidiyoruz.
İyi.
Abo direkt gördüm bu bilgisayarı.
Oo, uzun boyluyuz ya ondan.
Harbi. Ay. Kullanıcı. Dur dur.
Şifre istiyor.
Umarım yazabilirim.
Şurada şurada kullanıcı adı.
John'un şifresini bul. Abi yerini gösteriyor her bokun, niye böyle? Uy kestirme.
<laughs> Orada kesti.
doksan sekiz kırk dokuz abi.
Oğlum John nerede?
Abi ofiste niye kimse yok? Aa yanıyor lan lan yanıyor.
Anıl araba yanıyor. <laughs> Anıl araba
<laughs> Lan. Oğlum kaldık içeride. Abi araba yanıyor. Halil, Halil, Halil Turan taklidi gel arkama dayan.
Araba yanıyor.
Halil.
Arabayı kim yaktı lan?
Halil. Ya Kürt Kürt konuşuyor senin karakterde. Ya benim karakter de olabilir aynısı işte.
Oğlum hayır la, ben Jake'mişim. Ben maviymişim.
Sen, ben maviyim oğlum. Ben sen sen kırmızısın.
Hayır sen kırmızı kıyafetli miyim? Kırmızı kıyafetli miyim?
Sen, sen kırmızısın, ben kırmızı değil miyim?
Sen de kırmızısın. Jake lan o zaman.
Sen sen, sen Kürt'e benziyorsun, ben benziyorum. <laughs>
Oğlum Jake. <laughs> Araba yanıyor Anıl.
Arabaya araba yanıyor oğlum.
Allah.
He, arabaya yanıyor dedim. Aa, bir bu kaldıydı.
Çık çık.
Abi ne yapacağız?
Ofisten çıkacağız.
Kapalı kapı çıkamıyoruz. Lan nasıl kilitli?
Allah.
<laughs> Altıma sıçtım.
Abi kafasını niye sallıyor bu adam?
Harbi salak salak kafa sallıyor. Bak had bildirenini tanımamışsın sen. Haddini, <laughs> haddini bildiririm görürsün.
<laughs> Bildirir bu arada, bildirir.
Kapalı mı? Film kilitli. Bravo sana geri zekalı. Bizi niye korkutuyorsun? Bu bir tuzak mı? Tuzak kardeşim. Bak bilmiyorum. Ancak kapı şimdi kilitliyse sıçtık mı diyor, ne diyor öyle bir şey. Abi susma, sus artık. Sus yani. Aha orada bir şey çıktı, dur. Oraya kestirmeden giderim ben şimdi. Sen yakınmışsın sen.
Anahtar.
O ne, anahtar mı lan? Koca küçücük bir anahtardı o sanki.
Anahtar anahtar.
<laughs> Değil mi? Bayağı küçüktü.
Yol. <laughs> Ha küçük de evet ya.
<laughs> Ya o ne lan?
Allah. Koş koş arabamızı. Ölürüz lan.
No benim araba. <laughs> Bunu çevir.
<laughs> Oo.
Ölmüyor. Ölmüyoruz ha.
Kanka Jake gelmiyor mu kardeş? Jake'in de üstüne çıkarım. Oo! Lan düşürdüm. <laughs> Adamı düşürdüm.
Adam gibi.
Lan koşuşa bak. <laughs> Girdim abi arabaya.
<laughs>
<laughs> Saatlerce sürdükten sonra bir saatmiş pardon. Evimize bırakıyormuş bizi. Bu kesin sapın teki ha bu şey. Oğlum kafandan göremiyorum, çekilir misin?
Olabilir bu arada. Zorla girer mi oğlum?
Oy kedimiz varmış. Bizim araba kırmızı değil miydi lan?
Aa kedimiz varmış la. Kedi varmış la.
Kanka benim bizim araba kırmızıydı, ben yüzde yüz eminim. Hem de az önce onu yok ettik. Kanka yukarı.
Evet hadi ya.
Kanka ben yatak odasına çıkıyorum.
Oğlum not var.
Not mu? Abi zıplayamıyoruz ya, çok kötü. Aldın mı notu?
Evet. Anıl bakma lütfen bakma, kapıyı kapat.
Bravo sana.
<laughs> Lan kapı yok tuvalette.
<laughs> Bakma o yüzden diyorum. Abi. Bırakmışım var ya.
Anıl ben banyo yapacağım biraz. Biraz banyo yapacağım.
Kanka dışarıdakileri ilk alalım da sonra eve tekrar gireceğimiz zaman sıkıntı çıkmaz. En son bunları bırakırsak bir yerden canavar saldırır son- en sonlar alırken.
Evet oğlum canavar gelir korkutur.
Bize böyle bir şans tanıyorsa ilk dışarıya almamız lazım. Bir de bizim evin kilidi niye yok?
<laughs> Anıl çöpe atacağız yani <laughs> yine. Tekrardan.
Hepsini topladım. <laughs> Oy. Abi kestirme prosuyum. Şu pizza, abi bizim evde yemek yok diye biz markete gittik de bu ne?
Bak kapıyı.
Pizza değil mi bu? Ben mi yanlış görüyorum?
Evet.
Üzerine basıyorum. Halil git at. Ben gelemem. Ar kanka, arkandayım arkandayım. <laughs> Arkandayım aynen.
Allah! Oldu oldu.
Elini yıka diyor, çöpe elledin diyor.
Kırmızı bir şey oldu.
Yok bulaşıkları yıkayacak.
Yukarıdayım köle.
Abi ne oluyor?
Aha. Anıl ben gidiyorum.
Generator'ı düzelt diyor abi. Dışarıda Halil git yap bakayım. <laughs> Bunu da ben mi yapayım ya?
Ben...
Halil beni, beni arkadan kollasana. Tamam. Abi haberler açıldı. Kapa lan kapa kapa. Görmek istemiyorum.
Yo yo lazım lazım.
Of.
Oğlum bura bizim ev değil mi lan?
Abi pencereleri...
Lan!
Hmm. Pencereleri niye açıyoruz diyecektim. John niye bizim eve geldin kardeş? Çok tipsiz bu adam.
Oğlum ne oldu arkadaşım ne demek?
Ben kendimi buyum sanmıştım bu arada. En başta. Çok tipsiz değil mi?
Oğlum bir
Lan ne oluyor?
hayal etmiş.
Ha, sıkıntı yok. <laughs>
<laughs> Ya yok ya.
Oo, John'u öldürdüm diyorlar. Sen sen ne akla John'u öldürüyorsun? Sen haddine mi lan? Öldürürüm şimdi.
Oğlum bu Jake'miş. Ay Jake'i öldürecekmiş.
Jake miymiş? Jake'i öldürdüm diyor.
Öldürmüşler Jake'i.
Kanka Jake'i öldürdüm dedi.
Hayır John'u öldürdü dedi. Jake'i de öldüreceğim dedi.
Ha. Pencerelere binelim.
Oğlum ne oluyor lan?
Binelim abi pencerelere. Ha, pencere kapat derken bu aç diyordu az önce abi. Şimdi kilitliyor.
<laughs>
Bin diyor ama yani o farklı bir konu.
Lan şuralar ne?
Abi şuradan giremez mi şimdi? Bunu mu demeye çalışıyorsun? Abi baga- bagajı toplayalım hemen.
Sen koy. Yakasa.
<laughs> Ya ne korktun be.
<laughs> Lan yakasa.
Bir de ben gireyim o şu arabaya. Hep sen giriyorsun ya. Araba sürerken Jake'i yolda yaralı olduğunu görüyorsun. Onu kurtarmasın yoksa kendini mi kurtarsın? Ben, ben Jake'i hiçbir şekilde... Oy! <laughs> Oo.
Jake'i kurtarmayalım.
Kurtarma gel kendimi.
Gel geri dönelim.
Kurtarma lan kurtarma kanka. Gel.
Arabaya bineceğiz o zaman.
Ya da kurtaralım mı? Kurtarmayalım boş ver ya. Bu bizi yer ver şimdi. Oo. Ne diyor abi? Kötü son mu? Ya oğlum. Nasıl kötü son ya?
Evet abi Jake'i kurtaracak.
Jake'i kurtarsak kazanıyor muyduk acaba? Deneyelim mi?
Evet.
Bırakıp ya da bırakıp şimdi aynı kaderi paylaşacaksın. Paylaştım herhalde.
Bu kadar da Anıl oyun.
Oynadın mı sen daha önce?
Yo. Bitti.
Ne yapıyorsunuz beyler?
Ben böyle oyunlar çok oynadım ondan dedim.
Abi gene baskın yedik ya.
Oğlum ne yapıyorsunuz?
Ya gö- götten sıkma bu oyunu önermiş Halil de onu oynadık. Abi bu, bu, bu kadarmış.
Bir şey söyleyeceğim. Anıl tuvaletteki kız yoktu ki oyunda.
Harbi. Sen kız için mi açtın bu?
Harbi.
Halil? <laughs> Halil?
Hayır lan fişek diyordu.
Halil?
Hayır lan kız kız profil fotoğrafı vardı. Ondan dedim.
Halil?